Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri başlıyor.
Dikkat diyelim. Bu kısrağın ilk yarışı bizce normal bir sonuçtu. Öndeki atlar arayı açmıştı ve düzlükte kazanamayacağı anlaşılınca çok da zorlanmadan 6. oldu. Bugüne çok iyi hazırlıklarla geliyor. Uygun kilosu ile ters bir yarış çıkarabilir. Bu at ilk ayaktan herkesi yatırabilir. Bu sebeplerden dolayı AGF sıralamasında geri planda kalacak olsa da biz günün net bankosu olarak öneriyoruz. Merhaba. 11 Aralık 2025 Perşembe, İzmir Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün İzmir programını yorumlayacağız. Bildiğiniz üzere gündüz yarışlarını kanalımızda ücretsiz yayımlıyoruz. Akşam yarışları da WhatsApp üyelerine özel oluyor. Yorumlarımız yayımlandığı anda izlemenizi tavsiye ederiz. Yarış günü saat 10'dan sonra video yayına kapatılacaktır. Yazılı yorumlar ve şablonlar WhatsApp üzerinden alınabilecektir. Şimdiden yayınımızı beğenen ve kanalımıza abone olarak yayınlarımızı izleyen herkese teşekkür ederiz. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden İzmir yorumlarımıza başlayalım. Birinci ayak. İdman pistinde her zaman iyi görünen bir numaralı Sengül'de, beklenen yarışı yapamadı ama pasif bir at olmadığını da gösterdi. İstikrarlı yarışları ve iyi idman durumu ile bugün de mutlaka yazılması gerekir. 8 numaralı Mystic Strike'a dikkat diyelim. Bu kısrağın ilk yarışı bizce normal bir sonuçtu. Öndeki atlar arayı açmıştı ve düzlükte kazanamayacağı anlaşılınca çok da zorlanmadan 6. oldu. Bugüne çok iyi hazırlıklarla geliyor. Uygun kilosu ile ters bir yarış çıkarabilir. Bu at ilk ayaktan herkesi yatırabilir. 11 numaralı Tebligat'ın son yarışında kazanma isteği göremedik. Önceki yarışı için de son metrelerini beğenmediğimizi belirtmiştik. Yani bu atın kazanması için biraz istekli olması gerekiyor. Hedefleri nedir bilemeyiz ama mecburen yazmamız gerekiyor. Ayrıca bugün alacağı dil bağı takısı ile hedef bir yarış olabilir. Bunu da belirtelim. İlk yarışında gereksiz yere önlere erken gelme çabası ile rakiplerinin dışına çıkan ve viraja girilirken hafif dışa açılan 5 numaralı Fiorella Blaze, bugün çok daha iyi koşabilir. Potansiyeli yüksek bir isim. İhmal etmemek gerekir. Çim'deki yarışında düzlük sprinti çok güçlü olan 7 numaralı Mary Black ile istikrarlı koşan 2 numaralı Brave Kaan'ı da yazarak burayı geçmeye çalışalım. Kalan atlar arasında da iyi koşan isimler var. Ama buradaki yazdığımız rakiplere göre eleme yaparak onları dışarıda bıraktık. Tuttuğunuz isimler varsa elbette ekleyebilirsiniz. Bizim bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 8, 11, 5, 7, 2 şeklinde oldu.
İkinci ayak. 4 numaralı Margin Kol'a dikkat diyelim. Kocaeli yarışları pek istediği gibi olmadı ama bu kısrak İzmir'de mutlaka iyi koşuyor. Sevdiği şartlarda yarışacak. Son yarışlarındaki gibi bekleyeceğini düşünmüyoruz. Startta oyalanmazsa önlere sokulması gereken Margin Call, düzlükte birincilik mücadelesine katılacaktır. 8 numaralı Kızım Çınar son yarışında ağır tempoda bekleme yaptı ve buna rağmen düzlükteki güçlü atakları ile kazanmasını bildi. Bugün tempo ne olursa olsun iddialı olacaktır. 7 numaralı Dobra Kız Maiden bir isim ama son yarışı çok iyiydi. Tekrarlarsa iddialı olabilir. 1 numaralı Dubai Express canı istediğinde çok farklı koşuyor. Sigorta amaçlı yazılabilir. İyi koşup kazanamayan 2 numaralı Muğlalı Vargas kumda da yarış kazanabilecek bir isimdir. Güç farkı ile bu grupta bir şansı hak ettiğini düşünüyoruz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 4, 8, 7, 1, 2 şeklinde oldu. Üçüncü ayak. Bu koşuda ağır bir tempo olacak. Liderliği kim alır bilemeyiz ama 5 numaralı Taşdemir Bey'i bu tempoda mutlaka iyi koşuyor. Kazandığı yarışlardaki gibi koşacaktır. Bugün liderliği de alabilir. Ekürilerden Gürselhan belki liderliği isterse onun arkasına yerleşip düzlükte alacağı liderliği fotoya kadar taşıyabilir. Taşdemir Bey'i için bugünkü tek değişken olay binicisidir. Ömer Faruk Özen daha önce de bindiği 1 numaralı Başparmak ile yarışacak. Taşdemir Bey'ini de iyi tanıdığı için bu durum lehine olacaktır. Başparmak ayrıca ekürü avantajı ile çok daha akıllı bir yarış çıkarabilir. Güç farkını da kullanarak kazanabilir. Sufle güçlü bir isim ama kum pistte en son 2 yıl önce bir yarış kazanabilmiş. Sonrasında onlarca yarış gördü ama kazanamadı. Köycü Bey'in bu iki ismi geçmesi için üst düzey koşması gerekiyor. Kazanamaz diyemeyiz ama biz bugün için eledik. Holigan ise son yarışında Gökçestar'ı ağır tempoda avlayamadı. Bu tamamen kazanma karakteri ile alakalıydı. Bugün de iyi koşup ikinci üçüncü kalabilir. Biz karakterinden dolayı onu da eledik. Yani bu üç isim arasında tuttuğunuz bir at varsa ekleyiniz. Biz eleme sebeplerimizi de açıkladık. Bu koşuyu 5 ve 1 sıralaması ile geçelim.
Yıldızlı Bülten kazandırmaya devam ediyor. Bu yıl sizlerle çok büyük başarılara imza attık. 100.000 üzeri altılılar yakaladık, en rekor ikramiyeyi Diyarbakır'da 655.000 lira ile bulduk. Çok daha büyük ikramiyeleri kıl payı kaçırsak da sürpriz yorumlarımız ile heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yıldızlı Bülten ekibi olarak yabancı yarışlar harici tüm programlarda tüm koşulara yorumlarımız olduğunu tekrar hatırlatmak isteriz. Kanalımızda sadece günde bir yarış programını görüyorsunuz. Diğer yarış programları ile ilgili yorumlarımız, yarış günü her zamanki saatinde WhatsApp üyelerine gönderilmektedir. Siz de WhatsApp üyesi olarak her gün yorumları ve şablonları hazır bir şekilde almak isterseniz, 0542 832 1444 numaralı hattımızı ekleyebilir ve abonelik hakkında bilgi isteyebilirsiniz. Günde bir bülten parasına üst düzey yorumları alabileceğinizi hatırlatalım. İyi seyirler, bol şanslar. Dördüncü ayak. Ara sonrası yarış gören 4 numaralı Tuna Kalesi'ni yakın takibe almıştık. Çok iyi hazırlıklarla dönen Tuna Kalesi, ara sonrası ilk yarışında ıslak kumda zorlanmadı. Bugüne hedefli katıldığını düşünüyoruz. Ayrıca bugün liderliği de alarak yarışacak ve önde rahatsız edecek hiçbir at olmayacak. En ciddi rakiplerinden Sarı Bulut'un form durumu iyi ama uzayan mesafede Tuna Kalesi'ne atlayacağını pek düşünmüyoruz. Sement Batur güçlü bir isim ama çok uzun arası var. Kuruçay eğer Tuna Kalesi boş kalmayacak olsaydı yazılabilecek bir isimdi ama Tuna Kalesi'ni bu şartlarda yakalayıp geçmesi bize çok normal gelmiyor. Küçük Ercan'ın form durumunu beğenmiyoruz. Özgülen Güzeli ise at yazıldığında mutlaka yazılması gereken isimlerden biri çünkü zaman zaman çok iyi koşabiliyor. Ama bekleme yarışı yapacağı için ağır tempoda Tuna Kalesi'ni geçeceğini zannetmiyoruz. Bu sebeplerden dolayı AGF sıralamasında geri planda kalacak olsa da biz Tuna Kalesi'ni günün net bankosu olarak öneriyoruz. 5. ayak. 1 numaralı Doğu Aslanı'nın düzlük sprinti çok etkili. Ama bugün süratli bir tempo olmayacak. Çok gerilerde beklemezse bu grupta elbette şanslı olabilir. Ama satış koşusu diye rakiplerini de hafife almayalım. 6 numaralı Toros Güzeli bu tempoyu en iyi değerlendirecek olan isimdir. Son yarışında öne erken gelemedi ama yine de iyi koştu. Bugün iyi çıkarsa liderliği de alabilir. Nevzat idaresinde çıktığı gibi bitirebilir.
Son yarışı sert grupta olan 3 numaralı Uzun Ali'nin bugün rakipleri çok uygun. Uzun mesafeyi seven Safkan'ın bariz bir start problemi var, yerini erken alırsa bu grupta kazanması normal sonuç olur. İhmal etmeyelim. Kazandığı yarış öncesi idmanda beğendiğimiz 5 numaralı Primus bizi yanıltmamıştı. Bugün için aynı derece iyi hazırlandı diyemeyiz ama satış koşusunda uygun şartlarda ihmal etmeyelim. Son olarak takip amaçlı 4 numaralı Last Storm'u yazalım. Start sorunu var ve bugünkü binicisi idaresinde çok güven vermiyor ama idmanda gelişme gözlemledik. Yazalım ve takibe alalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 6, 3, 5, 4 şeklinde oldu. 6. ayak. 3 numaralı Brave Century'nin son yarışı çok iyiydi. Fotoda geçildi ama arka grubu da ayırdığı için çok beğenildi. Bugün ciddi rakipleri olduğu için tek bırakılamaz. 4 numaralı Cash Out çimde işlemedi ama ilk yarışında buradaki rakibi Brave Century'yi geçip ikinci olmuştu. Biz kumdaki performansını çok beğendik. Bugün Kişo avantajı da varken kesinlikle ihmal etmeyelim. İlk yarışında beklentinin çok altında koşan ama idman durumu iyi olan 5 numaralı Freydis de bizce buranın olmazsa olmazıdır. 6 numaralı Honest da bugün çok fazla dikkate alınmayacak ama idmanda farklılaşıyor. Bugün yazalım ve takibe alalım. İlk yarışında başarılı bir ikincilik elde eden 10 numaralı Sonanda ile start sorunu yaşadığı son yarışı ölçü alınmaması gereken 9 numaralı New Artist de sağlam kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 4, 5, 6, 10, 9 şeklinde oldu. İzmir yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz. Yıldız İzmir altılı şablonu. 1. ayak, 1, 8, 11, 5, 7, 2. 2. ayak, 4, 8, 7, 1, 2. 3. ayak, 5, 1. 4. ayak, 4. 5. ayak, 1, 6, 3, 5, 4. 6. ayak, 3, 4, 5, 6, 10, 9.
Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri sona erdi.